Avatarımı yapıyor. Anneciğim neyden başlamak istiyorsun? Saç mı?
Evet, saç olabilir.
Tamam. Bak burada saçlar var. İstediğini seçebilirsin.
Sarışına sarı saç daha mı güzel olur acaba? Aa, şu güzelmiş.
Bu mu?
Evet.
Ee, tamam.
Ama sanki olmadı.
Bu var. İstersen bu var. Bu var.
Mm-mm.
Bu var. Bu var. Al sen eline, istediğini seç.
Peki. Aa, bu güzel olmuş.
Tamam o zaman. Şimdi neye geçelim? Yüze geçelim mi?
Olur.
Yüzde bu- bunlar var.
Ama önce yüz sonra saç yapsaydık daha iyi olmaz mıydı?
Bilmem. Bak anneciğim, bunların hiçbirini sevmediysen
Bak. Yo, bunu sevdim.
şunlar da var bak. Şu falan. <laughs> Anne o gözlük.
Mm-mm. Olmadı bu.
O zaman sen şunlardan istiyorsun değil mi? Seç bunlardan.
Yo, ben bu yüzü beğendim.
Bu da var böyle biliyor. Bunu mu?
Evet.
Tamam.
Bence bu yüz güzel.
Tamam o zaman şimdi üste geçelim mi?
Olur.
Sonra da yürüyüşe falan geçeceğiz.
Hmm.
Ne istersin? Bu böyle bir elbise.
Ha, elbisesi bu. Öyle mi?
Evet. Bu da böyle bir şey tatlış. Bu da pijama. Üste de geçebiliriz. Böyle şeyler giyebilirsin. Üste de geçeceğiz zaten.
Ha, öyle mi? Bu alt mı sadece?
Evet. Şunları da seçebilirsin. Bunlar takım.
Aa, bu çok tatlı oldu.
Tamam. Üstler de böyle. Ama sen bunu istedin zaten.
Evet.
Şimdi neye geçelim? <laughs> Hareketli olmasını mı istersin yoksa başka bir şey mi?
Hareketli.
Tamam. Hangi duruşu istersin? Böyle mi böyle mi? Bu mu?
Bu nasıl duruyor? Böyle mi?
Yok hayır. Bu böyle duruyor. Bu böyle duruyor.
Böyle.
Tamam.
Bu yürüyüşü mü istersin, bunu mu istersin?
Bunu. Daha hanım hanımcık kız kız.
Bu? Bunu mu?
Hayır.
Bunu mu?
Ay bu tam sana göre, farkında mısın? Aynı sen gibi.
Bu koşuşu.
E sen hiç yürüyor musun zaten? Sen de hep koşuyorsun.
Hangisi olsun? Bu mu? Bu mu?
Bu daha bence tam sen.
Şimdi zıplama. Bu zıplama mı yoksa bu zıplama mı?
Bu.
Tamam. Düşüş. Bu düşüş mü? Bu düşüş mü?
Hani?
Bak. Bir böyle bir düşüş var. Bir de böyle bir düşüş var.
Bu daha iyi.
Merdivenden çıkma. Hangisi daha iyi? Bu mu? Bu mu?
Bu.
Yüzme. Bu mu? Bu mu?
Bu.
Tamam. Ee, bir kulaklık falan ister misin?
Yok istemem.
Tamam. Arkadaşlar avatarımız böyle oldu. Sizi seviyorum. Bay bay.